Olası gelebilecek galibiyet durumunda da mod-z ile birlikte puanları eşitleyecekler.
Oo, kedi yani şu an yanıyor. Alevi aldı. Üçüncüsü de geldi kediden.
Kedi neler yapıyorsun?
Diğerlerinin üzerine gidecek mi? Pozisyon değiştirmiş. Tekrar kırın oraya doğru geldi.
Şu an 4.
Rakibini duyuyor. <laughs> Ace'e doğru gidecek mi?
Yani şu an haritayı tavan edecek. O bir ace'i almak için ama.
Ama Freddy sniper olmasa orada belki bir rifle olsa onu da vuracaktı kedi ama.
Evet.
5 saniye şimdi yavaş yavaş Arrow pikliyor ama Always için çok kolay bir vuruş. İkincisi de geldi Always'ten. Smoke içerisinde artık Fenerbahçe eriyecek. Always dördüncü killini aldı Smoke içerisinden. Onda smoke yok. Onu söyleyebiliriz. Bizde smoke görünüyor ama onda yok. Smoke arkası Brave. Çok iyi oynadı. Arkadan gelen ikinci oyuncu da vuruyor.
Bir tane daha gelir mi?
Smoke içerisinde üçüncüyü de gördü.
Brave!
Brave.
4'e çok yakın şu an.
Müthiş bir oyun. Döne döne <laughs> Mevlana gibi herkesi vurdu.
<laughs> Bizim başımız döndü burada.
Ya muhteşem oyun. O kutuya saklandı.
Ya orada
Uzun, kısa. Gamers of Future.
<laughs>
Hala fark etmediler.
Abi Flash çok iyi unutturdu kendini orada.
Fark etmediler. İlk kill geldikten sonra da fark etmediler.
Dolayısıyla infoyu verdi tüm takım arkadaşlar. Diğer 3 oyuncu da tamamen A tarafına odaklanmış durumda. Kivz, ooo.
Çok güzel savunma Kivz'den.
Üçüncü, ooo, 4 gelir mi Kivz?
Üçüncüsü de geldi. Az canı kaldı Vitra'nın. Kivz'den muhteşem bir savunma ve daha 68 canı var. 4 oyuncuyu vurdu. Ace'e bile gidebilir buradan. Son kalan isim Kedi. Sadece 13 canı var. 4 kişi yaşarken hiç kimse olmadan bombayı kurmak pek mantıklı <laughs> değildi.
Oo, Freddy.
Freddy paketledi ama süre yetmeyecek.
<laughs> Ya karbon gibi bir şey yaptı orada. Yo, yetti.
Yetti mi? Yetti.
Evet, son salisede kurmayı başardı.
Ucu ucuna. Kivz de hemen uzundan gelecek. Şimdi bombanın kurulduğunu duydu. Next birebir yalnız.
72'ye kadar düşürdü canını.
Evden gelen ikinci oyuncu da gördü. Çok güzel headshot.
Keeves!
Kivz'den muhteşem oyun. Yani rifle'ının mermisi bitti. Benim daha bir silahım daha vardı. Pistolünü çekti. Muhteşem iki tane headshot.
İnanılmaz iki headshot Keeves'den.
İçeride şimdi Unity'de gördü. Onu bilerek vurmayacak.
Bıçak gelir mi?
İkinci kill almak için bekleyecek diye düşünüyorum. Çok akıllı oynadı.
Çok akıllı oyun. Çok akıllı oyun.
Mavera'dan iki oyuncuyu birden aynı hizaya getirdi.
O Mavera.
Killleri aldı. Müthiş oyun. Mavera'dan üçüncü kill de geliyor.
Mavera muhteşem bir oyun Mavera'dan.
Yani bence haftanın videosu bu olacak. Müthiş oynadı gerçekten.
Bence de öyle.
Yani tecrübeli oyuncu diyebiliriz. Çıktı uzundan iki tane skorunu aldı. Üçüncü oyuncunun da yerini gördü. Hasar aldı ama infoyu vermiş olması yeterli. Swonn 72 can. Şimdi yerden bir K98 almaya çalışacak. Çok güzel vuruş.
Oo, nasıl bir vuruş?
Bir tane daha çıkardı swonn. 1 vs 2'ye getiriyor.
Yani zoom'un açılmasını beklemeden muhteşem bir quick scope'la orada kill almayı başardı.
Yani bir Ace Clutch gelirse geldi. Oradan yakın gelecek bir oyuncu bekleyecek mi? Hayır, smoke'lardan çıkıyor. Çok cesur hareketler. Aloja'nın müthiş bir headshot.
Oo, Aloşa! İki kill üst üste, üçüncüsü mü geliyor derken Aloşa tek başına A'yı sokuyor şu an.
İkincisi de geldi.
Takım arkadaşlarını TheCady ve Vitra B tarafında sona kalan isimler var.
Yani bu oyunda.
Ero şimdi zamanlamalarla çok güzel zıplayıp Shine'ini düşürdü ve ilkini başlattı.
Evet. Muhteşem bir zamanlama yani. Orada şapkadan tavşan <laughs> çıkardı.
Aman aman!
İki Erol neler yapıyorsun?
<laughs>
Ya çok kolay değil mi?
Yani bu kadar kolaysa bu oyun ben de başlayayım yani oynamaya diye.
<laughs>
Erol herkese gösterdi. Üçüncü killini de aldı. Site'deki oyuncuya karşı da.
3 gelir mi?
Yani Alafan artık bunu ben vurayım sen vurma dedi.
Alafan yani.
Yani Erol pasif dedik, işte site'ı verdi dedik, nasıl bir savunma yapıyor dedik ama zıplayarak iki tane vurdu. Devamında da retake'i başrol oyuncularından bir tanesi. Ama iyi toparladı Goff oyuncuları. Son kan isim Shine'den. Canlar az rakiplerinden ikisini birden buldu.
O Shine.
Ve üçüncüyü de buluyor.
Shine muhteşem.
Toplamda dördüncü kill Shine'den. Yani çok güzel girdi içeri.
Buradan en iyi hareketlere bir selam yollayalım.
Kedi'nin kill'i. Kedi şimdi B'ye kaçmaya çalıştı.
Kedi rakibini göre harika bir kill geldi kediden.
Oo, İnanılmaz yani.
Harika bir kill.
İnanılmaz bir vuruş. B kontrolünü alacak şimdi Kedi. Fenerbahçe diğer oyuncuların bakalım tercihleri ne olacak? B'de bir isim var. Direktlik rakibini bekliyor. Yani Kedi'den müthiş oyun.
Kedi neler yapıyorsun kedi?
Haftanın en güzel hareketi olabilir belki de. Kedi'den müthiş bir savunma. 4 kill çıkardı ve son Always'i düşürüyor ama yeterli değil. Yakın mesafe.
O Pikon.
Pikon çok güzel bir vuruş daha yaptı.
Canı da yeterli şu an.
Üçüncü vuruş da geliyor.
O
Hatta toplamda 4 oldu.
Pikon neler yapıyor? Onun da farkında.
Yalnız onu da okursa inanılmaz bir oyun.
Oo Pikon muhteşem.
Pikon yani Kedi'nin oyununa bence güzel bir cevap verdi. Dedi ki haftanın en iyi hareketi benden gelir.
Haftanın en iyi hareketlerine de selam olsun o zaman burada.
Aynen.
Ama Cesur oynamaya devam ediyor.
Aman aman.
Bu
Ama karbon geldi.
Yani müthiş bir skor ya.